Tüm bu yorgunluğu nasıl attı? Biraz gülümsemek, biraz rahatlamak isteyenlere izleyin lütfen.
Feel like I'm born again. You see it in my eyes, my heart is on fire. Don't hide your love away, don't wait another day. Show me your love, show me how much you care. Talk to my heart, whisper my name. Show me your love, I need you more than air. You'll be my part, that's why I came. I love the way you shine.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Push, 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 push.
Push, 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 push.
Push me, and then just touch me, till I can get my.
Korkuteli Avdan. Çok güzel bir şenlik gününün ardından programımızın sonuna geldik. Çok yorulduk ama yorulduğumuza değen bir program yaşadığımızı düşünüyorum. Kültürümüz o kadar güzel ki, o kadar duru ki insanlarımız. Yine özel bir yürek paylaşımında sizlerle birlikte olduk sevgili izleyicilerimiz. Ben çok keyif aldım. Umarım sizler de ekran başında izlerken aynı keyfi bizimle birlikte paylaştınız. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Önümüzdeki hafta nereye gitmek istediğinizle ilgili kafanızda güzel bir karar noktası oluşturabildiysek ne mutlu bizlere, ne mutlu Kardelen ekibine. Evet, biz şimdiden önümüzdeki haftanın mutluluğunu, heyecanını yaşıyoruz. Güzel bir Akdeniz macerasında buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın efendim. Bize ulaşmak için sıfır beş yüz otuz üç dört yüz on altı doksan iki doksan ikiyi arayabilir ya da mesaj gönderebilirsiniz. Fakat sıfır beş yüz otuz üç dört yüz on altı doksan iki doksan ikiyi çaldırıp kapatmayın. Hele hele ödemeli hiç arama yapmayın. Vallahi aramayız.